TÜİK Başkanımız da bekliyor.
Tamam. Çok kısaca ben çünkü SGK'ya soracağım için Sayın Bakanım teşekkürler.
O yüzden yardımcı tamam. Tamam. Kısa yanıt alalım hemen.
Şimdi geçen toplantılarda da gündeme getirmiştim. Yani sahadan örneklerle engellilerin ne kadar zor durumda olduğunu ve SGK'dan beklentileri olduğunu anlatmak için bir örnek vermek isterim. KHK ile ihraç bir polis memuru, engelli %98 çocuğu var ve takipsizlik almasına rağmen hala iade edilmemiş. O konu başka ama bu kişi eşinden de ayrıldığı için evde oturmuş çalışamıyor. Evde oturmuş engelli %98 15 yaşındaki çocuğuna bakmak zorunda. Bana ulaştı, belgelerini de gönderdi. Geliri, aylık geliri, bakım aylığı ve engelli aylığı. Şimdi bununla yaşamaya çalışıyor. Artı sarf malzemeleriyle ilgili söylediklerini size ulaştırmak zorundayım. Çünkü bu bir emanet, vebal. Yani mesela aspirasyon sondası 4010 lira ödeniyor, 4100 lira ödeniyor fakat biz medikalden en ucuz 9 TL'yi alıyoruz diyor. Yine mount kateter 9,03 ödeniyor fakat medikalden en ucuz 27 lira civarında alıyoruz. Trakeostomi kanülü.
Ben şu hatırlatmayı özür dileyerek zaman sorunun SGK'nın ilgili çünkü biz Emeklilik Hizmetleri Genel Müdürümüz var burada.
Tamam. Hemen bitiriyorum.
Yani emeklilik konusunu konuştuğumuz için yani yine kayıtlara geçsin ama konunun muhatabı değiller yani şu anda.
Kayda geçsin, bitiriyorum. Tabii anlıyorum ama
Çünkü bunu söylemiştik daha önceki toplantıda da kaydedilmişti.
yani çok büyük farklar var. 1199 ödenen piyasada 10.000 lira. Efendim 7286'lık oksijen konsantratörü 25.000 liraya bulabiliyorlar. Yine 52.800 ödenen ev tipi solunum cihazı 200 bine ancak alabiliyorlar. Pulse oksimetre cihazı 280 lira ödeniyor fakat böyle bir masa tipi pulse oksimetre yok. İnternette 43 bin liraya bulunabiliyor. Dev farklar var. Şimdi bunlar mutlaka SGK yetkililerine de bir şekilde iletilmeli, kayıtlarımıza girmeli diye düşünüyorum.
Fatih Bey burada Genel Müdür Yardımcımız, o kayıtlarını alsın. Evet.
Yani çok, yani tamam bazı şeyler yasayla sizin şeyinizde değil ama şimdi ortada bir büyük problem de var.
Su tabağı.
Yani bu denli çalışamayan, evde %98 engelli çocuğuna bakmak zorunda olan, engelli ve bakım aylığıyla yaşamak zorunda olan bir insanın karşısına da böyle sarf malzemeleri çıkıyor. Yani bu çok vicdani açıdan sıkıntılı bir durum. Bunu dile getirmeden duramadım. Teşekkür ediyorum Sayın Bakan.
Sağ olun. Bu konuyu Aile Bakanlığımız geldiğinde de iletmiştik. Belki Sosyal Güvenlik Kurumumuz, Aile Bakanlığımız birlikte de bu